Arkadaşlar selam. Bana sıkça gelen sorulardan biri, hocam ben dışarıdan proje aldım, ne fiyat vereyim? Burada kendinize sormanız gereken şey sizin ne kadar zamanınız var? Karşı taraf sizden ne kadar sürede bu projeyi istiyor? Önce onu bir düşünmemiz lazım. Şimdi şöyle yapalım. 10 yıllık tecrübeli bir mühendis olsun. Diğer tarafta da bu işlerin dersini almış bir öğrencimiz olsun. Şimdi mühendis olan arkadaşımız sabah 8 akşam 5 çalışıyor. Dışarıdan aldığı projeler vesaire destek verdiği yerler de var. İşte evli, barklı, yaşı da gelmiş. Hem hayatını bir sisteme oturtmuş, yani bir para akışı da var. Diğer tarafta da bir öğrencimiz var. İşte dersleri hadi çok yoğun olmadığı bir döneme denk geldiğini varsayalım. Sınav vize haftasında zaten gidip hiçbir öğrencinin proje peşinde koşacağını sanmıyorum. Yaz tatilindesiniz, işte böyle bir proje geldi. Şimdi mühendis olan arkadaşın zamanı olmayabilir. Direkt ben bu işi almayabilirim, almam diyebilir. Veya aslında yapacağım fiyat 3 ama hadi 5 olursa da iyi olur. Hem yüksek fiyattan alırım der. Ama tam tersini düşünelim. Öğrenci arkadaş aslında bu işin yapılacağı 3 ama bana buradan bir 2 gelse harçlığımı çıkartsam fena olmaz diye düşünür. Yapılan iş aynıymış gibi düşünüyorum. Hani mühendis olan daha profesyonel yapar, öğrenci daha sıkıntılı yaparı düşünmüyorum şu an. Kendi zaman diliminiz ve alacağınız paraya göre bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Şimdi mühendis arkadaş ne dedik? 3000 liraya ben bunu yaparım. Şimdi ne dedik? Mühendis arkadaşa 3000 lira teklif geldi. 3000 değil de 4000'e yapar mıyım? Önce bunu bir düşünsün. Yok ya 4'e yapmam. Peki 5'e yapar mıyım? İyi ya 5'e yapılır. Peki 4.5'a yapar mıyım? Yok, 4.5'a yapmam. Tamam, demek ki rakamınız sizin 5. Öğrenci kafasıyla şimdi düşünüyorum. 3000 lira gibi olsun o iş. Peki 2.5'a yapar mıyım? Yaparım. 2000'e yapar mıyım? Yani yapmam ya da bir tık daha yukarı işte 2200'e yaparım gibi. Bu şekilde kendinize sorun. Ne zaman artık ben bu fiyata yapmam dediğinizde bir üstünü düşünün. Veya üst rakamları düşündüğünüzde de bir altı size cazip gelir mi? Hani işi de kaçırmamak lazım. Öyle söyleyeyim. Peki karşı taraftan hiçbir fiyat gelmedi. Fiyatı size bıraktı. Ne yapmanız lazım? Şimdi diyelim projemiz sütmatik olsun. Sac aksam kaç tane kullanılıyor? 10 tane. Bir birim fiyat belirledim ben. Yani sac aksam tasarımın bir tanesi 100 lira gibi. 10 tanesini tasarladığımda ben buradan 1000 TL para alacağım. Peki bu ölçüler bana verilecek mi? Yoksa bu ölçülerin numune üzerinden alınmasını da ben mi yapacağım? Ben yapacaksam buna bir faturalandırmam lazım değil mi? Buna da 10 birim yazdım. Teknik resimleri çıkartılacak. Çıkartılacak. Ama 10 taneye de ben 5 birim diyeyim. Yani biri benden olsun, birine fiyat yazayım. Birim fiyatınızı 2'ye de bölebilirsiniz.
Bakın basit şeylere birim olarak 50 dedim. Yani buraya yine 10 diyorum. Ancak çarpma işlemini bu sefer 50'den çektirtiyorum. Bakın fatura olarak teknik resimlere 500 lira yazdım. Profiller. Ölçü ben mi alacağım? Hayır. Hazır gelecek. Ben ekstrüzyonunu yapacağım. Üstüne delik açacağım vesaire. Teknik resmi çıkartılacak mı? Evet. Kaç tane? 6 tane. Plastik parçalar var. Tasarımını yapacağım. Ölçü alınacak. Çok karışıktır mesela. Ona da bir birim daha ekleyebilirsiniz. Ona da birim fiyat zor dersiniz. Ona da 150 TL yazarsınız. Çünkü plastikler saclar gibi değil. Daha kıvrımlıdır. Daha sıkıntılıdır. Onun birim fiyatını da oradan çektirtirsiniz. Sadece akıl veriyorum şu an. Ben yine de 100 liradan bunu yazmış oldum. Render 6. Tamam, render'da ölçü alma, teknik resim zaten yok. Genel olarak kaç tane montaj yapacağım? 3 tane. Her montaja da 100 lira bu şekilde yazdım. Faturam çıktı 5000, faturam çıktı 5500 TL. Hadi yuvarladım, 5000 TL karşı tarafa söyleyebilirim. Veya direkt olarak bunu karşı tarafa gönderebilirsiniz. Peki hocam, şöyle 5-10 parçadan oluşan bir proje değil de bayağı kapsamlı, günler, aylar sürecek bir projemiz var. Ne yapacağım? Burada düşünmeniz gereken şey şu. Uzaktan oturduğunuz yerden mi çalışacaksınız? Buna bir saat parası belirleyin. Siz evde boş boş takılıp video izleyip oyun oynuyorsanız, siz 50 TL bile alsanız bu sizin için kârdır. Ancak dediğim gibi mühendis arkadaşı düşünelim. Sabah 8'de gidiyor, akşam zaten eve geliyor 6'da. Evli barklı alışveriş yapıyor, duşu, yemeği, çocukla ilgilendi. Saat oldu 9-10. Bu kalan saati dinlenerek mi geçirsin yoksa benim saatim 500 lira mı desin? İşte bunun kararını siz vereceksiniz. Önünüzdeki sürece bakacaksınız. Diyeceksiniz ki ben 10 günde bunu tamamlarım. Her gün 2 saat çalışsam 1000 TL. 10 gün sürse bu proje hesabını siz yapın. İşi vermek isteyen tarafı düşünün. Biri 500 dedi, diğeri 50 dedi. Sizce kime yaptırır? İşte orada da yaptırdığı işten kazanacağı parayı düşünür. Bu adam milyonları kazanıyorsa ben ha 10 bin lira vermişim ha 1000 lira vermişim. Onlar için hiçbir şey ifade etmiyor. Yeter ki iş düzgün olsun. Gidip de öğrenciye o işi vermez. Tecrübeli adama iş verir. Ama der ki bu iş zaten basit. Herhangi bir öğrenci az çok bu programı biliyorsa niye ben saatine 500 lira vereyim der. Gider o da öğrenciyi seçer. Saat bazlının dışında bir de proje bazlı da fiyat verebilirsiniz. Eğer her şeyi öngörebiliyorsanız, ki göremeyeceksiniz, onu da söyleyeyim sizlere. Ben 2 günde bunları tasarlarım, imalatını yaptırtırım. Ondan sonra teslim eder, çeker giderim. Yok abi öyle bir dünya. Eğer yaptığınız tasarımlar imalata giriyorsa o imalatta sizin çizimlerle uyuşmayan şeyler olacak. Sizden revize isteyecekler.
Sizin yapabildiğiniz hatalar olabilir. Onları düzeltmenizi isteyecekler. Projede hiç hesaba katılmayan, aa bir de bu vardı diye yaptırmak istedikleri işler olacaktır. Teslim ettikten 1-2 ay sonra bile hocam şunu da yapıver, burayı da unutmuşuz, cart curt. Bunların da hepsini eğer öngörebiliyorsanız ona göre de bir fatura verebilirsiniz. Projem 5000 TL. Bir hafta içerisinde yapılan tüm revizeler ücretsiz. Ondan sonraki her revize isteğinize de işte 500 lira yazarım gibi bir anlaşma yapabilirsiniz. Son bir şey daha söyleyeyim. Ücreti almadan hiç kimseye proje teslim etmeyiniz. En azından yarısını mutlaka karşı taraftan istemeniz gerekiyor. Hem motivasyon oluyor hem de acaba işte paramı alacak mıyım? Ben bunu yapıyorum, uğraşıyorum ama bu gibi sorular aklınızda olmuyor. Sadece projenize odaklanıyorsunuz. Hepinize hayırlı işler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sizler de bu işi yapmak, teknik ressam veya tasarım mühendisi pozisyonlarında çalışmak istiyorsanız sizlere A'dan Z'ye bu işi öğrettiğim 15 tane eğitim setlerimin tanıtımlarını kanalıma girip izleyebilir veya aşağıdaki iletişim numarasından bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.